Videolara like atılmayacaksa bizden bir daha yok YouTube'a video gelsin. Yok vay efendim bu Twitch'teki tekrarları geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı? Ebo?
Aşkım.
Geçmiş olsun öncelikle.
Barış Yete beni sikeyim.
Ben de aynı şekilde kankayım. Bizi mahvetti ya köylü ya. Vallahi billahi bak.
Buna kodumu köylü orospu çocuğu ya. Allah belasını versin. Bak o çocuk var ya. O çocuğu kanka. Ya Köylü gribi bulaştı.
Yayındayım ha. <laughs> Köylü gribi
İşte ne diyeceğim? Serumu çıkartayım da oyun oynayalım lan, ne diyorsun?
Oğlum dur dur bir bekle amına koyayım ya. Sen ona ne bali mi attın için amına koyayım? O niye öyle gidiyor?
Ne öyle gidiyor?
Hızlı gitmemesi lazım onun o kadar.
Ben açtım. Kırdım.
He.
Çentiyi kırdım.
Ya siktir git lan şuradan. Amına koyayım Ankara 3G bağlantısı gibi geldi bir de pezevenk. Oğlum siktir git siktir git bak. Vallahi billahi. Oğlum bunu dövüyorlardı benim evde. Zor kurtardılar bunu ya. Şu dişlere bak ya.
Ekip hasta yazınca erkekler.
Oğlum git git.
Buna kodumu çocuk. Git lan.
<laughs> Ya git kanka.
Otobüste beni duyan var mı? Canlı bombayım. Alo.
Ya kulaklık da gelmiş, duymuyorlar.
O nasıl bir kulaklık kanka? Bu kendini niye ajan zannediyor? O ne almış o?
Orası ben de kamera açayım. Tıklasana bir kere ben de. Bunu ben niye kasıyorum lan?
Dur bakayım sana.
Sesim geliyor mu?
He. Geliyor.
Hoparlör attı
Buyur. Niye oldu? Yanında şey mi? Lor peynirli teyzem var. Niye öyle şey konuşuyorsun sessiz?
İnsanlar rahatsız etmesin. Evet, amacım.
Ne?
Ne?
Evet Eray Bey.
Kulaklık çok kaliteliymiş ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hoparlörde mi şu an?
Yok yok değil, kulaklık var da.
Aslında hoparlörü.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen o kulaklığa kaç para verdin?
3800.
Evet. Çok iyi bir.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi.
3200'den yalan söyleme.
Bir açsana lan.
3800 verdim kanka.
Bir kere hoparlör açsana.
3200 değil miydi?
<laughs>
Hadi lan. Hadi lan. Oğlum hastayım zaten amına koyayım. Bir kere dediğimi yapsam ne olur lan kanka.
Ya inşallah o muavin gelir de sana kafanı kek fırlatır senin ya kanka. Vallahi öyle.
Kanka hadi ya. Hadi lan Barış.
Açayım mı?
Bir şey söyleyeceğim. Barış yanında biri var mı peki?
Allah'a selam ha.
Yok.
Aleykümselam.
Yanında Aleykümselam.
Aleykümselam.
Barış ne olur ya.
Aleykümselam.
Eyvallah abi.
Bir kere oğlum bir
Barış.
Kaçıncı koltuktayım?
yalan lan.
Bir hoparlör aç.
Kaçıncı koltuktasın?
Kanka ne olur.
Allah'ını seversen bir kere.
Oğlum açayım mı?
Aç.
Hoparlörü.
Açınca haber versene kanka. Açınca söyle ama. Bağırmayacağım, bağırmayacağım.
Tamam. Açtım.
Hali yok baksana adamın. Bağıramaz.
Efendim, geliyor mu sesimiz?
Açtım.
Oh, zeka!
Allah amına.
Orospu çocuğu. Serum yerken bile ananı sikiyorum.
<laughs> Salak amına koyayım. Ya oğlum bak git git bak geldi yine kanka bak bu oğlum git git görmek istemiyorum oğlum seni, git lan git lan.
Evet Eray Bey.
<laughs> Git oğlum git git.
Bu bak, taksiyle mi gidiyor?
Bak bize hepimiz hasta yaptın bak git şuradan git istemiyorum seni ya git ya.
Nerede bu takside oğlum şu an bu?
Her şeyin başı dızcı diyorum, ne alakalı Sercan.
Hocam öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Barış. Senin o anını tekte patlatırım orospu çocuğu, çık git lan bu Discord kanalına. Amına kodumun virüsüsü.
Bütün herkesi hasta ettin.
Burnum var ya Niagara şelalesi gibi akıyor. Amını siktim evladı.
Herkesi nasıl hasta edebilir bu çocuk?
Oğlum hepimiz hasta. Adam var ya yemin ederim ekibe suikast düzenledi. Ölüyordu amına koyayım ya. Vallahi billahi bak. Ya o nasıl bir kamera oğlum bu?
Amına kodum vebalısı ya.
Bu nasıl bir kamera ya kanka?
Selamun aleyküm.
Dızcı.
Aleykümselam.
Oğlum şu kamerayı Dızcı, şu kamerayı ortala bak, benim canımı sıkma.
Sen niye bu kadar kenardasın ya Dızcı?
Şuna bak, kameraya bak ya. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Sana ne?
Hastayız.
<laughs> Ne diyorsun Dızcı, ne diyorsun?
Şey yapıyorum ya. O da.
Ha o kamerayı Hayır biraz ortala çek, sağa çek.
mi?
Ah mememin altı ağrıyor lan, niye?
Oo.
Nasıl?
Göstersene be.
Oğlum mal mısın Dızcı bak bak bana bak mal bak maymun.
Biraz aşağı aşağı.
Bak, bak şimdi sen de biraz o ayna efekti olduğu için sol tarafa doğru alman lazım. Sol tarafa doğru al.
Şu an hangi elim kalkık?
Oğlum onu indir indir onu.
Az siktir. Öyle kaldırma.
Sol tarafı sol taraf ne diyorum ben ya?
Hangi elim kalkık?
Baba bak hastayım bak beni bağırtma bak. Heh.
Eray benim komşum. İhsan!
<laughs>
İhsan! İhsan!
Oğlum serum yiyince senin uyuman lazım. Bu niye bu kadar çığlık atıyor?
Ben ne bileyim anlama bayılması lazım orası. Ben diyorum o bali alıyor ondan. Aleykümselam. Bu niye hazırlanmış kanka?
Geçmiş olsun.
Eyvallah eyvallah sağ ol.
Eyvallah.
Lan Dızı şu oğlum şu kameranın ayarı. Lan bak oğlum bak kaç gündür yayın açmıyor bak delirtmeyin lan beni yine lan.
Kaç gündür Yılbaşı yayını
Daha kötü yaptın, daha kötü yaptın. Orospu çocuğu daha kötü yaptın ha. Bu ne kaç piksel oldu amına?
He? Tamam daha güzel oldu ya. Oğlum, rahatladım ya. Lan güzel oldu güzel güzel.
Ya böyle ben rahat etmiyorum.
Allah
Neyine rahat etmiyorsun?
<laughs> Muavin Barış'ı mı dövüyor?
Aha ne olmuş lan buna, ışık gelmiş bir şeyler olmuş.
Ya bu
Arkaya yatak atmışlar sonunda.
Yatağı var artık.
Rengi açılmış amına koyayım bunun.
Doğudan çekilmiş.
Kamera mamera mı aldın lan sen?
Bonem sağ olsun.
Yüzü gözü düzelmiş amına koyayım.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim bu arada? Şu sıralar Bone'nin yayınlarını izliyor musunuz öncelikle?
Tek tek geliyorlar ya. Bütün vebalar toplanıyor.
Ya şöyle Bone'nin psikolojisinin bozuk olduğunu biliyoruz da Bone şu sıralar böyle daha böyle kırık hareketler falan yapıyor mu? Böyle bir garip bir, anladın mı yani Bone böyle bir.
Hastalık şeyini çok böyle ekstra bir abartıyor gibi öyle.
Bir şey diyeceğim. Ben kedi almaya gittim. Bone hala ölü gibiydi bu arada.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Hasta kanka. Harbi hasta ama kanka.
Bone,
Niye serum taktırmıyor? Serum taktırsın.
Ben de hastaydım.
Bak Bone hasta ama.
İstemedim.
<laughs> Ayberk sen huzur evinde misin?
Kanka bak.
Aha.
Sana var ya şimdi tüm hayatımı gösteriyorum. Hazır mısın?
Tamam hazırım.
Bekle,
Ayberk o kalbi göstersene kalbi.
Kanka şimdi bak girdim ya, ayakkabıları burada çıkardım.
Tamam.
Bak yürüdüm, yürüdüm. Adım attım. Bak şu an adım attım, attım. <laughs> Şurada koltuk var, gördün mü? Üzgün koltuk. Kanka buraya oturdum. Manzara çekeyim mi? Bir şey olur mu?
Çek çek, bir şey olmaz.
Kanka böyle manzara izliyorum akşama kadar kanka. Bu.
Yemin ederim babaannemden farkı yok. Arabalar.
Koltuk var kanka.
Sercan ne yapıyor orada? Sercan niye eskort gibi duruyor orada amına koyayım?
Yoruldum ya.
Çarşafları değiştirsene.
Çarşafları değişti mi zaten?
Sercan.
Değişti mi?
Yatağı göster. Yatağı göstersen Sercan.
Yatağı gösterdi.
Ha, kanka bak.
Takla atan yatak, takla atan yatak.
Dur şimdi şöyle Ayberk bu koltukta yuvarlandığını iddia ediyor.
Tamam.
Bana. Nasıl oluyor?
Tamam sen göster. Tamam. Boydan alıyorum şu an.
Tamam.
Göster kanka bak şimdi bak.
Yatan olaya bak şimdi.
Tamam.
Bak şu an uyuyorsun ya, bu sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam. Diğer tarafa geç.
Uyuyorsun. Dönmen gerekiyor.
Kanka bak düşün. Bak. Çekil şimdi bak, bendeki etkiyi gösterelim Sercan.
Sercan bir çıksana, Ayberk'i koysun kesin onu ya.
Sercan bir çeksin.
Abi de ben geçeyim bak kanka.
Geç.
Sen tut.
Kanka sen kırarsın gibime geliyor ama bak.
Kanka şimdi bak uyuyorum ya böyle.
Kanka bir bok olmaz bu arada.
Kombinin orospu çocuğu senin. Siz ne yapıyorsunuz? Birbirinize mi ağlıyorsunuz böyle amına koyayım?
Kanka böyle uyuyorum ya tatlı tatlı.
Tatlı tatlı bakalım.
Tamam.
Kanka yanlışlıkla şöyle bir kere bir döndüm kanka.
Serha yavrusu orospu evladı ya.
Eray bak kalp yaptık buraya.
Damla bu.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ayberk'ten şu ara bu arada kaçmanız lazım. Dün Ayberk bende kaldı, tamam mı? Biz Ayberk'le şeyi izledik. Berlin dizisini izlemeye başladık. Ayberk böyle dizinin böyle 40. 50 dakikasında şey falan dedi. Of benim acil 31 çekmem lazım ya. Eve gitmem lazım falan yaptı böyle. Kanka korktum amına koyayım. Benim evde çekecekti ya.
Ben de izlediği şeyleri söyleyeyim mi? Ben de izlediği şeyleri söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu gece bende kaldı, uyumamış. Komşu çocuğu, Milf diye dizi, Amerikan Pastası izlemiş.
Abi o çocuk değil mi ya?
3 filmi arda arda izlemiş. Sabah ben uyandığımda Ayberk şeydi, terlemiş şekilde Sabri abi gibiydi böyle.
Kanka bu pezevenk azdı azdı bu.
Kanka evde yalnız bıraksana Ayberk'i.
Güzel oldun ha. Eray ne diyorsun?
Güzel oldu ya Ayberk.
Şuraları ben yaptım.
Evet.
Maşallah.
Kaşını nasıl olmuş kaşı?
Güzel olmuş değil mi işte?
Tamam.
Sercan bu gece gitsene evden.
Ne?
Evden gitsene bu gece.
Niye?
Gitsene.
Niye?
Git.
Git git.
Oğlum Ebo bayıldı mı amına koyayım abi?
Ebo bayıldı.
Ebo.
Serumu çıkarttım dur.
He tamam.
Serumu niye çıkarttın? Bitseydi la.
Bitti ne yapayım? İçeyim orospu çocuğu. Bitti bu kadar.
İç iç onu biraz iç.
Bitti mi?
He bitmiş lan.
Kardeşim içeyim.
Bitti bitti.
Nereye?
Ya Ayberk bu pov da çok köşe değişik ya.
He?
Kanka sanki senin memen gibi hissediyorum kanka. Şunu değiştirsene şu açıyı ya.
Hemen burada kanka.
Senin memen ayvalık tostu oldu ha iyice haberin olsun.
Kanka bak bugün dediler paso kanka. Paso biraz daha böyle şey ya. Ayvalık tostu düz ince.
He doğru lan.
Paso daha dolgun ya.
Ayvalık tostu 80'lerdeki kadınların memesine benziyor. Onların böyle şeyi ya böyle düz gibi böyle hani.
Sen şey...
Gurme gibi anlatıyor ya bir de amına koyayım.
He geçtin köşene şimdi.
Ha, otel televizyonu arkada gözüküyor.
Akşama kadar yaptığım tek şey bu kanka. Bak sigara yakıp etrafı izlemek. Başka bir şey yok. Bak bir tane otelden bozma televizyon var.
Bakayım.
Çalışmıyor kanka.
Çalışıyor oğlum, çalıştırayım mı?
Kanka televizyon bu kanka.
Çalıştırayım mı?
Ne oldu kameraya?
Kanka, haber ne izleyeceğim kanka?
TV8 izlersin.
Bu ne kanka ya?
Dur bir açayım.
Kanka bu anladım yani. Hak verdiniz mi şu an bana Eray?
Evet.
Bunu geçen haftada otelden çaldı gerçekten bu arada.
Kanka bak uydu alıcısına bak. Şu yemin ederim şu uydu alıcısı yapışkanlı uydu alıcısı.
Adil sen niye triplere giriyorsun kanka kamera açınca?
Lira falan kaldı.
Bir şey girmiyorum.
Adil.
Girmeyelim.
Dur Ayberk.
İstanbul'a taşındın. Ortamın yine aynı amına. Işık aç lan. İstanbul'a taşındın.
Ayberk sana bir döneceğim de.
Ha.
Adil kamera açıyor şöyle hareketler yapıyor bak.
Ya ben alışık değilim çünkü o yüzden.
Tamam da niye tribe giriyorsun amına koyayım bu kadar, o kadar kasmaya gerek yok ya.
İlk defa tamam alışık değilim çünkü açıklıyorum.
Televizyondan kaldım.
Açıklıyorum.
Güzel şey çalışıyor.
Sen niye onu?
Kanka Sercan'la Ayberk sikişiyor bu arada ya.
Onun
Kanka ya.
Onun amına koyayım bu ne? Onun sikeyim ne biçim kanıyor?
Ona pamuk bas.
Oğlum gösterme amına.
Kapat kanka ban yiyeceğiz.
3-5 dakika pamuk bastır ona.
Onun
Aa Ebo
Bak, benim hala mosmor orası Eray bak.
Ebo içme onu ha.
Bakayım. Aa Emir ne oldu? Amma siktiğim.
Ya. Kıyamo.
Benim yine damarı bulamazlar.
Geliyor be.
Bir tane
Lan bastırması lazım yine aptal amına bastırmadı kesin.
Ayberk.
Çok
Efendim.
Sen ne oldu oğlum? Niye azdın amına koyayım yine ya?
Kanka şu an var ya uçan kuş sikerim vallahi. Yakalarsın.
Yapmazsın öyle bir şey.
Niye Baran?
Ya ben sizi şikayet edeceğim ya kanka. Vallahi billahi.
Kanka ya.
Vallahi billahi. Yeter artık dayanamıyorum senin gibi adama ya yemin ediyorum.
Ayberk bu gece o zaman
Bu gece?
Hadi hadi.
Hadi tamam.
Ne eder? Ne anlaştınız amına koyayım?
Kanka, Eskorta gidecek bu da, onu ayarlayacağım.
Escort işi.
Orospu çocukları bana niye çağırmıyorsunuz bunu ya?
Ya Emir sen bir dur ya.
Kanka ben sana eskort falan göndermem. Bu çocuk sikişmek için benden eskort istemiyor. Ben onu aşık olup hayattan kurtaracağım falan diyor amına.
Evet.
Ben uğraşamam seninle ya.
Niye ya?
Max'e sen hayırdır arkaya yatak falan atmışlar bu arada.
Kanka yatak vardı zaten.
Allah Allah.
Yatağım vardı, görünmüyordu.
Gözükmüyor
Görünmüyordu
Oğlum bir şey diyeceğim. Maksat'a koltuk falan da vermişler. Ne oluyor amına koyayım?
Yine nefesim daraldı amına koyayım.
Ne vermişler?
Koltuk falan da vermişler. Koltuk yoktu bu işte.
Koltuğum vardı, koltuk vardı ya.
Sen acındırmak için mi oturmuyordun orospu çocuğu?
Hayır, koltuğum hep vardı kanka. Kamera kötüydü herhalde. Siyah ya ben de
Dızcı ne yapıyor kanka?
Çok şey yapamadım.
Dızcı sen o arkada bir şey mi vakumluyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Çay içiyorum ya.
Lan oğlum çayı bardağa mı yiyordun amına koyayım? O ne demek?
Hayır, bir şey de ağzıma bir şey de atıyordum, çay da içiyordum.
Oğlum Barbara
Abi benden otomatik çekmiş kart, onu iptal eder. Siktir lan, ne ediyor zaman? Çekmeseydi pezevenk. Kaydetmeseydin o zaman. Allah Allah, bir de hayır, bir de senin kartından 10 lira çekse hayatına ne değişebilir ya? 10 lira ya, 10 10 10.
Şu an 7 lira.
10.
Sizce bak Barbara Palvin'in de kedisi var.
Emir şey mesaj geldi bardan.
Gelmedi, yalan söyleme.
<laughs>
Barbara ya.
Ayberk sen manyak mısın ya sen Ayberk?
Gitti ki.
Allah Allah. Sen ne yapıyorsun bakayım Memur Adil? Anlat.
İyi Allah'ın ne olsun. Git gel yapıyorum.
Ha, takım elbise falan giyiyorsun böyle işe giderken. Ne iş?
Ya normalde giymiyorlar da biz ilk başlar ya şu an. Daha yeni başladık. Bize giydirtiyorlar. Normalde giymiyoruz yani.
Asgari ücret arttı şimdi. Sizin maaşlar ne olacak?
Ben asgari ücret değil de memur maaşının artması lazım benim için. Yani o oran belli olması lazım.
Allah Allah.
Evet.
Yeni yılda artmıyor muydu? O da artmıyor muydu?
Şimdi-
%50 zam gelmedi mi memura?
Tamam. O daha netleşmedi diye biliyorum ben. Sadece şu an asgari maaşla
Peki- Soru sorabilir miyim? Memur maaşı da asgari ücretle aynı oranda mı artıyor?
aynı oranda artıyor ama onun bir de enflasyonu falan daha farklı hesaplıyorlar diye biliyorum
Ben öyle biliyorum.
Oğlum, maşallah
ben. Ama genelde aynı artıyor.
Şimdi arkadaşlar, o zaman benim konuya geliyorum şimdi.
maaşı çok oluyor o zaman.
Hazır mısınız?
Ne oldu lan?
Buyur.
Ben askerlik için hastaneye gittim.
Hı hı.
Bana obez dediler. Ve beni ertelettiler büyük ihtimalle. Hastaneye gitmem gerekiyor. Galiba yani ya çürük değilim amına koyayım. Çürük iki kere daha şey olursam çürük alıyorum da ben zayıflayacağım. Ben zayıflayacağım zaten de. Ben de şey yazıyor. 11 ay boyunca ertelemeniz sürüyor. Acil işte şeye gidin diyor bana. Hastaneye gidin diyor. Ne iş? O ne olacak şimdi?
Tamam, 11 ay 11 ay sonra yeniden gideceksin.
Armut. 11 ay sonra değil, hayır.
Allah Allah.
Geldim.
Yoklamanızın bitmesini kalan yazıyordu Eray'da.
Evet.
Yani bende ertelemenize yazıyor mesela, Eray'da yoklamanızın bitmesini yazıyor.
Bende yoklama
Büyük ihtimalle hastaneye gidip ona erteleme yapacak.
Çürük Eray.
Kaçaksınız yazıyor bende.
Kanka bende orada 1300 gün yazıyor.
Eray.
Mafiyim sen çok şey yapma.
Mafik sen çok
Ben de yaptınız diyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne olacak amına koyayım?
Ben öncelikle çürük mürük değilim, onu söyleyeyim mi? Haberiniz olsun.
Eray, Armut Eray.
Alo selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eray.
Kuru fasulye Eray.
Ben çürük falan değilim abi. Kabul etmiyorum. Daha almadım. Ben kadına şey dedim ya, çok çaresiz kaldım dedim ki ben hani bedelli başvurusu yapmak istiyorum. Parasını hemen ödemek istiyorum. Kadın bana şey dedi. Sen bedelli olamazsın ki dedi. Gidemezsin sen dedi askerliğe. Gidemezsin dedi bildiğin ya.
Çürük Eray.
Böyle, yani şöyle bir kendini kötü hissediyorsun, anladın mı yani orada? Orada 2-3 tane daha doktor var, kötü hissediyorsun yani.
Gururun inciliyor değil mi?
Aynen öyle ya.
Eray sen gözlerden kaynaklı zaten gidemiyorsun diye biliyorum ben.
Lan manyak mısınız ya?
Getirdi bir sigara içelim.
Renk körü ben gidemiyor diye biliyorum, yanlış biliyorsam.
Gidiyor gidiyor kardeşim, gidiyor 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 gidiyor.
Düşmanı nasıl göreceksin şimdi sen?
Gidiyor. Allah Allah.
Kanka görecek. Allah Allah.
Hızlıca attığıma bak soruya.
Bunlar da var ya, iyice renk körünün şeye vurdu ama yok. Renk körü seks yapamıyor. Renk körü bunu yapamıyor.
Ehliyet alamaz.
Ayberk ne oldu yine ya?
Boğuldu kanka içeride.
Yine ya.
Kanka hayır, çorap çıkartmaya çalışıyorum ya.
Yardım edeyim mi?
Kanka onu niye gösteriyorsun ki bize hani tam çıkardıktan sonra, onu anlamadım ben ya.
Kanka inandırıcı olsun diye. Bak şimdi bak yanlış diyecekler yok. Falan ben böyle şeyleri kabul etmiyorum.
Allah Allah.
Eray bende böyle yazıyor lan.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Tarihin itibaren yoklama kaç o?
Baran'ı ihbar edin.
Nereye ihbar edebilirim?
Adresini ben biliyorum.
Niye böyle lan benim?
Konumu
Kanka şeyden seni arıyorlar. Büyük ihtimalle ayın elemanı seçtiler seni. Bir git en yakın askerlik şeyine.
Oğlum, Ne diyeceğim? Aranızda en küçük benim. Eray bile hala ananın amı ya.
Eray bile derken kardeşim bir dakika bir dakika bir dakika. Eray bile derken.
Hayır şey demek istedi.
Ya oğlum
tarih sana daha yeni geldi.
Hayır tarih sana gelmedi bile. Haricinde sen okulda okumuyorsun. Ben üniversitede okuyorum. Bana nasıl gelebilir Bu ya?
ya? Malbone. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Malbone. Bu adam bedelden yararlanabiliyor. Sen yeni sistemi görmedin mi amına koyayım hiç? Yararlanabiliyor bedelliden. Ama şöyle 40 katını falan. Ora biraz karışık. Ne? Şöyle anlatayım ben sana bir. Bak şimdi. yoklama.
Bedellinin 40 katını vereceğime asker olurum direkt amına.
Bak şimdi bekle. Bak gel şimdi buraya. Bak yoklama kaçağı cezası 2024 bakaya kalmak yakalanmak. Nasıl?
Ne?
Bu ne lan? Bu ne lan?
Baran üniversiteye gidiyorsan üniversitenin...
Ha normalde üniversitemin bunu yapması gerekiyor, yapmamış mı?
Senin mail atman lazım üniversitene.
Bak diyor ki yok, Bak yoklama kaçağı diyor olanlar bedelli askerlik yapabilir mi?
Baba sen ne okuyorsun?
Bu 5 gün önce gelmiş bu arada. Diyor ki yoklama kaçağı saklı veya bakayı olup bedelli askerlik hizmetinden yararlanabilecek ancak bunun için ek bedel. Yani biz mesela 180 bin lira oldu diyelim bizim bedelli. Sen daha fazlasını veriyorsun. Okey?
Anladım.
Artık yararlanabiliyorlar yani.
Sen ne sordun Ebo?
Sen Üniversite okuyor musun dedim.
ne okuyorsun diyor.
Sen ne okuyorsun?
Kanka ben İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum ama hangi bölüm bilmiyorum.
Ya, o yani Okumuyorsun, doğru mu anladım?
Nasıl?
Hayır ya okuyorum.
demek
Ya
Aydınlar mı?
ama hangi bölüm olduğunu unuttum.
Baran, bir şey söyleyeceğim. Ben Üniversite...
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu arada çok özür dilerim Dızcı. O orospu çocuğu benim lise diploma fotoğrafımı değiştirdi ya, orada Discord ID'si falan yazıyordu. Şeyde çıktı ya, askerlik şeyinde çıktı kanka ya. Orada amına koyayım Discord ID'si falan yazıyordu o askerlik fotoğrafında. Değiştirmesin şunu ya.
Komutana dedim mi ben influencer'ım diye?
Bu arada doçent Orgeneral chatte haberiniz olsun. Belge vermen gerekiyor şubeye dedi. Onu ciddiye al Eray.
Vermeyeceğim.
Baran sen de E-Devlet'ten öğrenci belgesi sorgulama.
sen bilirsin.
<laughs> Vermeyeceğim.
Belanı sen çekersin.
Öğrenci belgesi sorgulama mı?
Öğrenci
Öğrencilik durumu sorgulama. Öğrencilik durumu.
Öğrenci belgesi değil miydi?
Ben acaba öğrenci değil miyim amına koyayım?
Vermiyorum ya abi.
Bir bak ona.
Tam bak öğrenci
Bu arada ben bu sene kendime şartlar belirledim baba. Ben bu sene üniversiteye giriyorum. Medcezir öğrenim hayatına, Medcezir'deki gibi öğrenim hayatına başlıyorum. Haberiniz olsun.
Öyle olmuyor kanka.
Yanlışlıkla kaydırdık amına koyayım. Onun da alay konusu olduk bu arada. Ben bu sene sınavıma çalışacağım ve güzel bir bölüme gireceğim ben. Onu söyleyeyim şimdiden hocam. Değil mi Ayberk? Ayberk nerede? Ayberk sporda başlıyor muyuz dostum?
Kanka öncelikle spora başlıyoruz hocam.
Evet.
Günde 2 saat kitabımızı okuyup dersimizi çalışıyoruz.
Evet.
Güzel bir üniversite kariyeri yapıyoruz hocam. Sonra oradan akademisyen falan oluyoruz.
O kadar inanmadım ki şu rahatlıkla söylediği için.
Aynen öyle abi.
Ben o kadar sikime takmadım ki anlattıklarını anlatamam.
Emir.
Zamanı geldi abi.
Emir nereye gitti ya?
Emir nereye gitti ya? Ben Emir'in dediği şeye baktım. İstanbul Üniversitesi halkla ilişkiler ve tanıtım diyor.
Ya sen kim hakla ilişkileri sen amına koyayım ya.
Güzel.
Kayıtlıyım.
Buyur Dızcı.
Heh, bir konuşayım Baran'a söyleyeceğim. Baran ben de İstanbul Üniversitesi açık öğretim okuyorum. Öğrenci sene mail attım.
Efendim?
8 sene ertelettiler benim.
Ne diye atacağım maili?
Ne oldu?
Gitti kardeşim sen artık.
Erteletin diye.
Eray.
Benim yerime atsana.
Bu videolara geçmeden bizi şey patlatmış.
Emir bir dakika. Emir bir dakika dur dur. Kameraya biraz yaklaş. Şu kameranın pikselini bir düzelsene be.
Nasıl piksel? Niye piksel bilmiyorum ki. Flash ışığı
Tamam dur dur dur. Dön. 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 Dön bir diğer taraf. Diğer tarafa dön. Lan diğer taraf diğer.
Chat böyle elinize üst tarafı kapatın bir. Hayır dur dur. Oğlum o ne lan, o saç ne lan?
Ne var lan saçımda?
Elini siktiğim.
Abi kel değilim bak, kelim yok.
Ha evet kel değilsin kanka.
Aynen yok kanka aynen.
Bak.
Ha evet yok ortası yok da.
Kendine bak lan, kendine eğil.
Eray bir de sen versene aynı pozu.
Bir de sen bak.
Al aptal piç. Al.
Lan o bir...
Al aptal piç mi?
Oğlum berber adam dedi ki.
Sen abi çocuğun saçına bak. Benden daha fazlasın bir de bana bak. Ben mi daha kelim Eray mı?
Lan düzeliyor düzeliyor amına koyayım. Bak bende düzeldi.
Düzeliyor ne öyle bir şey mi ya o?
Oğlum berber adam dedi ki bugün Emir'e Sür dedi.
Ne güzel saçlarım var lan.
Ne?
Sarımsak falan sür dedi. Saçlarını dedi amına
Ya sarımsak sür demedi arası serum sür dedi. Serum.
Sana oğlum adam.
Kanka bir tane Kanka bir tane adam bana Tuzla'da ev attı.
Ne?
Adamın donate ismini söyleyeyim mi size? Medcezir'deki evi al o zaman. Lan salak. Bu evler Medcezir'deki evler şeydeki değil. Ona.
Oradaki ev.
Lan Tuzla'da mıydı onlar?
Evet.
Ne kadarmış?
O villalar Tuzla'da mı?
Ne kadar bunlar?
Yes.
Tamam,
Bir de ekip evi.
Ya
Günlük kiralayabiliyoruz mu?
Serdar oraya taşınsak ya o zaman.
Parası nerede? Parası nerede?
Taşınsak ya ne demek?
Taşınmaz mıyız?
Parası nerede?
Benim bildiğim Arap bir tane adam almıştı burayı.
Komple, komple.
Sercan alttan şey gelsene. Finance'a gelsen alttan.
Şeyi yok.
Oğlum orası Acıbadem gibi bir şey değil miydi ya amına koyayım?
Bu villayı. Yok yok öyle bir yer değil kanka.
Hayır, orası değil. Ben şeyde sanıyordum, Beykoz'da sanıyordum ben.
Mesela o zaman size, dur.
Tuzla'da.
O zaman size bir şey göstereyim mi? Bak şimdi gel.
Ya bence hepimiz Tuzla'ya taşınalım. Hem şeyler de kiralar da ucuz hem de kafa dinleriz.
Bu arada ben
mantıklı biliyor musun?
Yemek zaten
üç kere internetin gidiyor, elektriğin gidiyor.
Ben Medcezir'e başladım bu arada.
Siktir gitme artık.
Bekle.
Ben 12. bölümdeyim Eray.
Dur.
Ben şeye başladım, Lucifer'a.
Lucifer'a daha yeni mi başladın?
He.
Çok iyi. Bitince ağlayacaksın. Niye bitti diye.
Yo şu an polisiye gibi.
Polisiye o şu anlık öyle.
Bak
Eray, bir şey mi?
kanka bu arada ileride
Söyleme.
Adam öyle.
Bak bura nere?
Metropol ora.
Metropol.
Gördünüz mü?
Ama bir şey diyeceğim. Emin o Metropol'ün hangi hali amına koyayım onu? Diğer yerleri
Gerizekalı direkt benim şey işte burası. Bak.
O kadar kısa mı lan senin ya?
Evet böyle. Burası burada çekilmiş demek ki.
Çıktılar üstüne amına koyayım.
Ya sen gerizekalı mısın
Eray'ın
oğlum bu kadar küçük değil ki senin olduğun yer.
Çağatay Ulusoy'la fotoğrafı var Eray'ın.
Allah Allah. Bu çocuk yine beni bak sinir etmeye başladı bu Emir ya.
Ya ne dedim amına koydum.
Kaça kat diyor. Ulan, oğlum senin amına
Oğlum bir şey diyeceğim. Metropol kaç yılında? 2017'de falan bitmedi mi o amına koyayım? Ne alaka şey?
Oğlum bak bu arada bir şey söyleyeyim mi? Buranın çok acıklı bir hikayesi var burayı yapanın. Burayı yapan adam galiba ilk başta yapan adam intihar etmiş galiba.
Öyle bir olay var.
Ne iş?
Vallahi billahi bak.
Öyle değil miydi lan?
Aa bir dakika.
Vallahi billahi öyle bir
Değil ya.
Geçen Hobbit beni dinliyor musun?
Ha.
Oğlum kadro yapan adam da öyleymiş. A bloklar mühendis kendini atmış amına koyayım.
Evet, Haldun'la konuştuk.
Evet.
O niye oluyor amına koyayım?
Sonra gelmiş tamamlamamış.
Borçtan dolayı tamamlayamamışlar bizim İntihar etmiş.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne?
Ne?
Kanka bu ne?
Bu ne? Ayberk ne kadar benziyor buna Ayberk.
Kanka ben göremiyorum şu an. Beni mi gösteriyor?
Evet seni
Yes.
Ha, o şey kadın mı?
Evet o kadın.
Bakire kadın.
Ayberk bir şey söyleyeyim mi? Sen kadın olsaydın var ya büyük ihtimalle hiç çekilmezdin bak tipinden belli amına koyayım ya. Böyle susmaz daha bu.
Yo, Çok güzel kadın olurdum kanka.
Aynen kanka şey bidon olurdun amına koyayım diye kadın olurdum diye.
Amına koydum. Verirdik kadın olsam pişman olmazdım belki.
Allah Allah. Ne alaka amına koyayım?
Kanka kadınım yani sonuçta anladın mı? Şöyle ince belli.
Ayberk sen yine Ayberk sen yine hayalindeki kadını anlatıyorsun bu arada kanka. Bir dursana bir yine. Allah Allah.
Tamam ya uf ya.
Bu ne abi?
Komşu çocuğu filmini izledin ya.
Oğlum chat ben Chat bir şey söyleyeceğim.
yemişim.
Ben bu maçta çok iyi oynamadım mı? Bak delikanlı gibi söyleyin ama.
Roşet'e açsana lan.
Yok onu açmam.
Ben de çok iyiydim.
Abi hiç Roşet'e gol attım ya.
Eray benim de golümü atsana.
Ya kız yazma diyor. Chat'te zaten 4-5 tane kız var. Onu da amına koyayım. Sürekli KF yazıyor, biri yazıyor. Chat'te kız var mı hacı?
Sıcı sen de ben sarıldıkça İsmail ağlıyordu gördün mü?
Abi kapılarımızın önüne bir tas am koyalım. Sercan Zorun onlar almaya gelecek bu arada. Onlara da bir söylemek istedim.
Bu ne? Tolu beklemede kal diye bir video gelmiş. Hop.
Kardeşim, teknik adamım sen teknik adamın çalıma geliyorsun.
Senin kaç tane topun direkten döndü?
3 tane falan. Size bir şey söyleyeyim mi? Eray Can Özkenar zayıflamaya başladı biraz ha, haberiniz olsun onu söyleyeyim yani.
Yaklaşık 350 gram verdim ama az önce 500 gram tavuk döner yedim.
Tamam. Bak ben size sadece şunu söylüyorum. Siz bu halinizde benden hala kötü oynuyorsunuz ya mesela Dızcı falan hariç. Ben zayıfladığım zaman sadece ekranlarda ben olacağım. Onun farkındasınız değil mi yani?
Oğlum kimse sana kötü oynuyorsun demiyor ki obesin.
He, Oğlum seni amına koyarım ha piç.
ne anlatıyorsun kanka sen?
Ya ne lan ne dedim mal?
Kötü bir şey demedik oğlum çocuk.
Kötü bir şey demedim.
Kanka bak hayır.
İyi oynuyorsun dedim.
Ben buna ayar oldum bugün kanka. Bugün kahve yok ya buna ayar oldum bugün.
Ya bana taktı beyler.
Allah Allah.
Hoca bana taktı ya.
O ne ya? Mert. Hocam bu arada bizim kitlenin birisi.